Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle iki renkli tığ işi yelek örneğini anlatacağım. Çok kolay ve bir o kadar da güzel duran bir örnek. Şimdi ben böyle parça halinde başladım. Sizler kendinize göre ayarlarsınız büyüklüğünü, küçüklüğünü. Ben sadece örnek olarak bugün anlatacağım. Yelek olarak değil. Sizler yaparsanız istediğiniz, dilediğiniz renkten yaparsınız. Bakın, hem evde olan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben angora ip kullandım. Bu mor. Bir de içine taş rengi simli. Daha farklı olsun. Biri simli, biri simsiz kullandık. Şimdi hemen başka bir parçada yine başlayacağım sizler için. Bakın şöyle belli olsun diye yine açık renkler kullanıyorum. Hep bu şeriti soruluyor nasıl yapıyorsun diye. Burada normalde yelek yaparken 10 tane 12 tane zincir çekiyoruz. Sonra 8 tane 10 tane trabzan yapıyoruz. Aynı şu şekilde bakın. Şöyle üçer zincir çekip dönüyorum. Şimdi ben üçer tane trabzanla başladım. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapacaksınız alt ucunu. Kaç tane soruyorsanız onu ben tahminen her örneğe göre değişiyor bu trabzan sayısı. Onun için trabzan sayısını vermiyorum. Şimdi şöyle bir tane daha yapalım. 3 zincir. Şöyle hemen 3 tane de trabzan. Şimdi örneğimize başlıyoruz şu an. Yine bakın 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle 1, 2 tane, bir de çektiğimiz zincirle beraber 3 tane trabzan oldu. Şimdi başlarken bir tane böyle zincir çekiyorum, bir doluyorum, biraz aralıklı batıyorum. Şöyle arada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum, bir tane V oluşturuyorum. Arada hiç zincirim yok. Yine bakın biraz böyle aralıklı batıyorum. Yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıp V oluşturuyorum. Şimdi 3 tane yapalım. Yine bakın arada hiç zincirimiz yok. Şöyle biraz aralıklı batıyorum.
1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine bir V oluşturdum. Sonra V'den sonra bir tane zincir çekiyorum. Yan yani ön bantlarını diyelim yapıyoruz. Şimdi bakın 4 tane yaptık. Şu birinci sırası biraz böyle toplar gibi durur. Sonra bu dolguları yaptığınız zaman onlar böyle düzgün bir şekilde devam edecek. Şimdi diğer ipimize geçelim hemen. Bakın bu ipimizi burada kopartmadık, kaldı. Yine ön yüzeyden şuradan şöyle trabzanlı olan yerinden bakın. Şuradan şöyle hemen tutturuyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine 2 tane burada, 2 veya 3 tane trabzan yapıyorum. Bu zincirimizi çektikten sonra izleyicilerim bakın şuradan tam net anlaşılsın. Bakın şuradan şöyle hemen tutturuyorum buradan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen 3 tane burayı trabzan yapıyorum. 2, 3 kaç tane seviyorsanız yanlarda. Fazla da yapmazsanız daha güzel durur. Şimdi bakın 3 tane trabzanı yaptık. Hiç zincirimiz yok. Şu V'nin içine 1, 2, 3 tane trabzan dolduruyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere 3 tane trabzan dolduruyorum. 2, 3. Arada yine zincirim yok bakın. Hemen diğer V'ye geçiyorum. 1, 2, 3 tane doldurdum. Yine bir tane arada zincirim var. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan dolduruyorum. Biraz iki renkte başta böyle karışık gibi gelebilir. Ama çok kibar oldu. Bir rengini açık, bir rengini koyu yaparsanız daha güzel olur izleyicilerim. Ben şimdi bakma ekranda sizlere görünsün diye böyle koyu renk yapacaktım. Fakat görünmez diye net görünmesi için ikisini de açık renk kullandım. Ama normalde sizler yaparken örneğimizde de zaten birini koyu birini açık yaparsanız çok şık duracak. Şimdi ön lastiğiyle devam ediyorum. Bakın ön trabzanıyla.
Hemen şurayı geldim bakın. Yine 3 tane zincir çektim. İpimi hiç kopartmadım bakın. Bu açık renk olan ipimi de bıraktım. 1, 2, 3. Arkalı önlü örüyoruz. Hiç fark etmez. Arkalı önlü. Şimdi yine aynı şekilde 4 tane önce trabzanımızı yapıyoruz. Lastik olarak, yani ön bantı olarak. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Bu bir zincirin içine hemen şöyle 1, 2, 3 tane zincir çekip bir V oluşturuyorum. Yine aynı şekilde bakın arada hiç zincirimiz yok. Hemen diğer trabzanın içine, yani üçlü trabzanın içine batıyoruz. Arada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir V oluşturuyorum. Yine aynı şekilde bakın hemen önce bir tane trabzan, sonra 3 tane zincir ve arada bir tane şimdi son trabzanlı olan V olan yerde bir tane zincir çekiyoruz. Toplanmaması için hemen 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu tabi açık renk olduğu için tam görünmedi. Şimdi diğer bakın ipimiz burada kaldı. Diğer taş rengi ipimiz. Onu da şöyle hemen 3 tane zincir çekiyorum, yine aynı şekilde devam ediyorum. İplerimizi hiç kopartmıyoruz. Arkalı önlü örüyoruz. Şimdi bu sırayı da tamamlamak istiyorum. Bakın şimdi zincirim hiç yok. Hemen V'nin içine 1, 2, 3 tane trabzan, bir zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane trabzan ve devam ediyorum. Arada hiç zincirimiz yok. Yine önce V'nin içine trabzan, 1, 2, 3, arada bir zincirim var. 1, 2, 3 tane trabzan dolduruyorum. Hiç zincir çekmeden diğer V'nin içine batıyorum. Bakın 1, 2, 3. Arada bir zincir. Eliniz sıkı ise bu arada iki zincir de çekebilirsiniz. Herkesin şimdi eli farklı. Hemen bakın yan trabzanlarıyla devam ediyorum.
2, 3 tane. Yine ipimizi burada hiç kopartmıyoruz. Sonra diğer ipimizle devam ediyoruz. Bakın. Şöyle kırmızının üstünde. Arada bir simli bir simsiz kullanırsanız yeleğiniz çok şık duracak. Hem kendinize hem bebeğinize, kız çocuğunuz varsa hem torunlarınıza aynı modelden yapabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bakın şöyle. Hem kolay hem de güzel demiştim başlarken de. Şurada hemen daha yakından beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.